Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cupcake yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 yumurta, kabartma tozu, vanilya, 1 paket kakao, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şekere ihtiyacımız var. Ve böyle minik cupcake'lerim var benim. Bunlardan küçük tatlı atıştırmalık yapacağım çocuklar için. Evet, şimdi başlıyoruz. Öncelikle 2 yumurtamızı kırıyoruz. 1 su bardağı şeker ekleyip karıştırıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. 1 su bardağı un, kakao, vanilya ve kabartma tozunu ekliyoruz. Bir bardak eklemiş olduğumuz unla bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Daha sonra ikinci bardağı ekliyoruz. 2 bardak un yeterli zaten. Evet, kaplarımızı böyle hazırladık tepsimize. Her birine birer kaşık koymamız yeterli gelecektir. Evet, şimdi hazırladık. 180 derecede pişirmeye bırakıyoruz. İşte şimdi süsleme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben beyaz çikolatayla süslemeyi düşündüm üzerine. Daha güzel olacağını düşündüm. Beyaz çikolatayı erittim. Şimdi bir kürdan yardımıyla buna delik açıyorum. Ve böyle süslemeler yapıyoruz. Sonra sunum tabağımıza alabiliriz. Süsleme işimiz bitti. Afiyet olsun. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.